Şu elimde görmüş olduğunuz kitap Cübbeli Hoca'nın kendi çıkarmış olduğu bir kitap. İsmi, kameraman kardeşim aldı mı? Şifa Ayetleri kitabı. Bakınız, ip ince bir kitap. Ücreti de arkasında yazıyor, burada söylemeyelim. Bizler tuğla kadar kitaplar yazıyoruz ki maddiyatta pek işimiz gücümüz yok. Bilenler bilir. Bu kadar büyük bir paraya satılmıyor ve içinde ne var diye sorduğunuz zaman şimdi göstereceğim. Bakınız kıymetli izleyenler, Şifa Ayetleri diye bir kitap yazıyor kendisi. Bu kitap elimde. Kameraman kardeşim şöyle eğer gösterirse zoomlayarak ben size görsel olarak da sözel olarak da neyin ne olduğunu anlatmaya gayret edeceğim. Bakınız, dehşete bakınız. Tamam mı kameraman kardeşim? Bu kitap toplam 84 sayfa içindekilerle falan, tabi geniş puntolarla falan yazılmış vesaire. 42. sayfasında birçok yerinde var da sadece 2-3 konuyu anlatsak ne demek istediğinizi anlayacaksınız ve lütfen bu şahsa sorunuz. Bakınız biz hakaret etmiyoruz. İsmini bile anmıyorum, vasfını söylüyorum cübbeli diyerek. Ve RTÜK'ün izin verdiği kelimeleri ancak burada kullanacağım. Aynı zamanda siz güzel izleyicilerimizin evlerine şu anda misafiriz, ekranları başında. Tabii ki edebimizi, adabımızı koruyarak aynısını nakletmek mümkün değil de ama ben mümkün mertebe nakletmeye gayret edeceğim. Şifa ayetleri Cübbeli Ahmet'in ismini söyleyelim, Ahmet Mahmut Ünlü, çünkü kitap onun. Evet, ismini anmayacağız dedik ama kitap onun olduğu için zikretmemiz gerekiyor. 42. sayfa. Erkeğin tenasül uzvu için okunacaklar. Dikkat ediniz kıymetli izleyenler. Erkeğin cinsel organından bahsediyor. Dört tertip vardır diye başlıyor. Dört tertip. Bakınız şimdi. Birinci tertip. Bakara suresinin 260. ayeti kerimesinin bir kısmı bir miktar suya okunur. Sudan biraz alınıp cinsel organa serpiştirir uzva. Aynen öyle. Ve suyun kalanı içilir. Şimdi dikkat ediniz, istirham ediyorum kameraman kardeşim. Bakara suresi 260. ayet. Arapçasını yazmış, mealini vermemiş. Neden? Yani Türkçe mealini. Onun için diyorlar siz Kur'an'dan bir şey anlamazsınız. Çünkü şimdi mealini verse diyecekler ki ya ne alaka? Bakınız neymiş meali kıymetli izleyenler. İbrahim Rabbine, ey Rabbim ölüyü bana nasıl dirilttiğini göster.
Bakara kaç?
Rabbi ona yoksa inanmadın mı dedi. Hayır inandım dedi. Kalbim mutmain olması için görmek istedim. Allah öyleyse 4 tane kuş yakala, onları yanına al, sonra kes parçala, onları kendine çağır, koşarak sana gelirler, bil ki Allah hakimdir. Şimdi erkeğin cinsel organına suya üfle ve serpiştir, kalanını iç dediği 260. ayeti kerime İbrahim peygamberin, ki biz daha önce birkaç programda bunu işledik, İlmi Ledün'den bahsediyor. Türkçesini yazmamış, Arapçasını. Neden? Soracaklar ne alaka diyecek. İbrahim peygamberin bu meselesiyle ölüyü diriltmeyle sen hangi diriltmeyi anlıyorsun? Şimdi güleceğiz dedik, evet. Şimdi İlmi Ledün'den bahsediyor İbrahim peygamberin ölüleri nasıl dirilttiğini. Bu adam kuştan bahsederken hangi kuştan bahsediyor? Ne alaka? Yani bir de bu kişinin yanına geçen seçimlerden önce birçok siyasetçi falan gitti. Ekranlarda gördük. Dediler ki biz bu Hazretin yanına geliyoruz, feyizleniyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Acaba kuş nasıl uçurulur onu mu öğreniyorlar ama hangi kuş? Bilmiyoruz. Şimdi ayet-i kerime çok açık kıymetli izleyenler. Hille-i şeriyeye bakınız. Arapçasını yazmış, Türkçe meali yok. Onun için diyorlar siz Kur'an'dan anlamazsınız. Anlasa diyecek ki ne alaka hoca ya? İbrahim peygamber yarın kıyam-ı mahşerde, gel bakalım cübbeli. Allahu Teala bu ayeti nazil ettiği zaman benim mutmainliğim üzerinde ben bir ilim öğreneyim diye bunu Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed'e tebliğ etmişti. Sen nasıl bunu hangi diriltmeyle nelere ve hangi uza Allah'ın yüce ayetini serpiştirip üfleyip de konu ettin dediği zaman ne cevap verecek? Şimdi cübbeliye soruyoruz. Bunun kaynağı ne? Hangi ayette?
Şimdi siz bunu anlattınız ya, dinleyenlerimizden bunu deneyenler de olabilir ha. Bu <laughs> arada
Şimdi efendim oraya geleceğiz denemişler.
denemişler.
Şimdi sormuşlar hocam, çok af buyurun, RTÜK olduğu için konuşamıyorum. Olmasa da edebe mugayir gerçekten. Ama kitapta. Affedersiniz diyor, iç çamaşırından mı üfleyeceğiz? Dışından mı? Ya da kim yapacak?
Mezheplere göre değişir.
Değişir. Efendim ikinci tertip. Bakınız kıymetli izleyenlerimiz lütfen. Ama cübbeliye soralım. Bunun kaynağı ne? Kur'an'da yok. Bu saçmalığın kaynağı ne? Hadiste yok. Nerede var Allah aşkına? Hangi din? İşte biz o dinden değiliz dediği zaman kıymetli Zeybek Beyefendi bunu kastediyor. İkinci tertip.
Tenasül uzvunun zayıflığının izalesi giderilmesi için El-Adiyat suresi okunup uvza üflenir. Bakın Allah'ın yüce ayetlerinden anladığına bak adamın.
Bütün sure mi okunacak?
Evet efendim. Şimdi Adiyat suresine bakınız. Türkçesini yazmamış. Harıl harıl koşan, nallarıyla kıvılcımlar saçan, ansızın sabah baskını yapan, tozu dumana katan atlara, bir topluluğun ortasına girerek yemin edenlere, Rabbine karşı insan ne nankördür. Ya Allah aşkına atla, Adiyat suresiyle bu meselenin ne alakası var? Yani sabah baskınından anladığına bakın Adiyat suresinden. Evet, kıymetli kalperenler gülüyor, gülmemek mümkün değil. Aslında kızılacak mesele ama dedik ya biraz eğlence olacak.
Yani gülelim de canım. Evet.
Üçüncü tertip çok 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 daha. Aman Allah'ım. Bakınız kitabından örnek veriyoruz. 43. sayfaya geçtik. Arapçasını yazmış, Türkçe yok. Arapça bilenler ancak bunu okuyabilir. İsmi şerifi okunup uvza üflenir. Arapça. Bakın ismi şerifi, Türkçe yok. Nedir biliyoruz. El-Kayyum. El-Kayyum Allah'ın ismi. Kıyam kelimesini hatırlayın. Dik duran, diri duran. Adamın anladığı şeye bak. Allah'ın ismi, Kayyum ismi, meleklerin arşta tuttuğu lafzını, ismini cinsel organına diyor. Bunu üfle. Allah'ın ismini. Peki biz Batı medeniyetinde İslam'la dalga geçiyorlar diye insanlara neler yapmaya çalışıyoruz değil mi? Eleştiriyoruz vesaire birçok şey. Bu nedir? Allah'ın o büyük lafzı celalini cinsel organa üflemek, hakaret, küfür değil de nedir? Şimdi soralım. Senin ismini anmayacağız. Öğrenmek için soruyoruz. Bakınız. Çıksak desek ki ben 3 defa cübbeli cübbeli diyerek cinsel organ üfleyeceğim. Hakaret kabul eder misiniz? Edersiniz değil mi? Olur mu? Üstelik de vasfı yani, cübbeli ismi de değil. Peki Allahu Teala'nın ismini hangi hadle ve hangi ahlakla, hangi imanla bunu kitabına yazıyorsun ve yaptırmaya çalışıyorsun? Sormak lazım.